Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün oyuna yeni bir araç gelmiş. Onu alacağız. Almadan önce su paramızı alalım bir. Versin.
Tom Connors here. How can I help you, sir?
Ver babacığım, ver ver. Ver aslanın parçası. 500 bine kadar veriyor.
Are you still there? No problemo. Just call right back if you need anything.
Dışarıda savaş var abi. İlla ben mi geleyim? Ben mi geleyim dışarı? Alayınızı dürteyim mi?
Come check out the new vehicle on the podium. You can win it with just a spin on the lucky wheel.
Last ride before she's a bride. Get her while she's hot, boy.
Taylor, stop it. It's so embarrassing.
Just wait till you see the next staircase.
Visit the infinity pool on the roof deck.
Ya Allah bismillah.
The infinity pool is like life. It starts fun, then goes on forever until you drown.
Arabayı görmedim ki. Neyse. Araba geldi lan. Ha siktir. Araba geldi. Oradaki araba mı geldi? Harbi mi? Bu mu geldi lan? Olamaz. Saka. Harbi o mu geldi? Bakacağım. Vallahi o geldi ha. Vallahi o geldi. Bu geldi. Bu geldi lan. Allah Allah. Araba geldi.
I wanted to get something for Bob for watching.
Arkadaşlar bugün hem çarktaki arabayı kazandık hem de bunun üstüne. Nerede o? Nerede o motor? Ha, burada değil mi? Ha, burada o zaman. Hani abi? İsmi neydi onun? Bir dakika. Motordu zaten ya. Deprem mi oluyor lan? Yok abi ya, gelmemiş. Bir şey yok. Bir şey yok abi.
The service sucks a big one this place.
Aa dur. Gazı. Keşke buraya getirseydim arabayı. Neyse.
I'll just make her.
Ama burada şey yok, doğru. Burada şey yok çünkü modifiye yapma yok burada. Orada var. Tamam, doğru. Problem yok. Benim... Aha. Vallahi telif yiyeceğim.
Abi Instagram'a gireyim dedim, bir şeye baktım, hemen şarkı açtı ya. Kapamamışım sesi. Vallahi telif yiyeceğim. Allah kahretsin. Neyse. Kaldırırım onu oradan. Doğuş'tan da telif bize atmaz ya Doğuş abi. Selamünaleyküm. Trafik lambalarının hepsini dağıtacağım. Tersten gideceğim. Kuralları çiğniyoruz. Bakalım gelen araç o mu? Bence o değil ya. Bence değildir ya. Bence değil.
Turuncugiller ailesine bir APC katıldı. Son model APC. Aa turuncu. Neyse tamam, bir şey olmaz. Nereden? Aha vallahi o. Lan vallahi o lan. Oğlum vallahi o geldi lan. Ne bu? Bu ne lan? Uçuyor galiba. Oğlum uçuyor bu galiba. Oğlum çok çok güzel lan. Modifiye yapalım. Kaç paramız bir ilk önce ona bakacağız.
What are we doing today? Anything I can do? Anything at all?
Abi sen nerede? Satma şeyi çıkmadı. Neyse. Fullleyelim abi.
This turbo should come with a safety valve.
Abi.
I guess it did.
O sese bak. Abi
I've got that installed for you.
teker rengi çok güzel yalnız ya. Abi dursana bir yerde ya.
That what you were looking for?
Kırmızı alacağım ya. Ya da pink. Aa pembe var lan. Pembe mi alayım? He pembe. Pembe alacağım. Kırmızı var, pembe var. Pembe alacağım lan. Bundan sonra her şeyimiz pembe. <laughs> Ha bunu yapmıyor. Dur lan, hayır çıkma. Ah yanlış şey aldım.
You got some precision brakes on that thing.
Abi en son değil mi? Abi çok güzel ya. Var ya bir şey diyeceğim ha.
How many cars you got in this garage again? Cute horn. Look at her now.
Abi şey gibi olmuş hani Git var ya, Git hani böyle konuşuyor o. Aynısı olmuş. Benzetmişler Git'e.
There you go.
Konuşuyor mu acaba? <laughs> Pink nerede? Pink alacağım ben abi. Pembe alacağım.
There it is.
Ha neon rengimiz o.
Livery ne lan? Oo, rengi pembe. Pembe pembe abi pembe. Pink yok mu pink? Ben niye bağırıyorum ya? <laughs> Ya abi yok ya. He?
Whatever you desire. Technology and budget permitting.
Bu ne? Bu ne lan?
Looking good.
Heh, renk. Renge geldik. Metalik. Pembe. Pink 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 pink. Aa pink yok. Aa pink. Abi vallahi güzel ha. Bir şey diyeyim mi? Aa bu daha pahalı. Bu daha pahalı. Bunu alacağım lan.
You've got an eye for this stuff.
Aldım. Başka pink var mı? Aa bak bunlar da pahalı ha. Bunlar ne? Ha bu bir dakika, bu başka bir renk. Bu nereye yapıyor? Ha. Anladım ben mevzuyu. Farklı yeri yapıyor. Bir dakika. Pink nerede? Hangisi daha pahalı? Bu.
Girl is looking good.
Tamam, ben mevzuyu çaktım. Ben mevzuyu çaktım abi. Şey renklerini ayarlıyor burada. Farklı farklı renkleri ayarlıyormuş. Lan ben en başından beri bunu bilmiyordum.
Looks almost as good as you.
Aa, iç rengi.
Bodywork to match the driver.
Tamam mı, oldu mu? Oğlum vallahi güzel oldu ha. <laughs> Tekerlekleri de pembe yapsaydık tam olurdu. Ha bir dakika, bir şey ekledi. Ne o?
Your cosmetics are on point.
Aa.
I hope you know how to use this thing.
Turboyu taktık.
Look after yourself.
Abi böyle bir şey yok. Tekerlekler de pembe olsaydı keşke.
Hey there.
Abi ama harbi bak.
Can't wait to meet up later.
Harbi çok güzel oldu ha.
Hey, man!
Şaka maka harbi güzel oldu. Aa, silah atıyor. Bir dakika, silah atıyor. Ne? Hem silah. Yok artık abi. Fena. Aha. Uçuyor mu bu? Bir dakika. Dur lan. Bir dakika. Aha. Abi uçuyor lan. Uçuyor oğlum. Abi bir dakika, uçmuyor. Niye uçmuyor? Ha, denizde gidiyor. Denizde gidiyor abi. Denize gideceğiz. Of. Fena koydu. Abi denize. Geldik mi? Geldik. Denize gitmiyor mu? Aa, denize gidiyor. Abi denize gidiyor.
Aha denize gidiyor. Turbo. Aha turbo da çalışıyor. Abi çok iyi ya. <laughs> Çok iyi lan. Allah Allah. Neredeyiz? Oha lan nereye geldik? Bir dakika. Çık bir. Neredeydik? Nereye geldik abi? Oha. Çok iyi abi ya. Ne oldu lan? Abi çok iyi ya. Ya bir dakika, orada bir şey dedi. Bir dakika. Bir dakika. Orada bana bir şey dedi. Bir şeye bas dedi. X'e bas dedi. Ha radar. Ha radarı var. Radarla ne yapıyor? Bak söyleyeyim ben size. Radarla suyun altında değerli bir şey varsa onları arıyor. Ama yok galiba orada. Oha. Abi lütfen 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 geri gel, geri gel. Devam et, devam et. Çıkar beni buradan. Çıkar beni. Çarpacağız. Aa. Abi biz nereye girdik? Çıkart beni buradan. Birader çıkart beni.
Helikopteri patlatamaz. Ah, güzel. Kalk lan. Kalk. Ah, SWAT geldi.
Yardım çağırmam lazım.
Merryweather Security Consulting. How can I help? Airstrike confirmed. Please drop a flare at the target location before the jet arrives.
Çağırdım. Gelecek şimdi. Adamlarımı çağırdım lan. Geldi mi?
Target cannot be located.
Nerede abi? Gelmedi. Abi niye gelmedi ya? Çağırdım.
Merryweather, because security's a private matter. What can I do for you? Thank you. A helicopter is on its way.
Ha geldi geldi. Koru bizi, koru. Bizi koru. Beni koru lan. Küçük aslanım benim.
I'm landing. Stay clear of the blaze.
Koru bizi, koru. Öldüm lan. Öldüm lan. Arkadaşlar video bu kadardı. Bizim helikopter hala gitti mi? Gitti. Gitti arkadaşlar. Video bu kadardı. İyi seyirler.